Selamun aleyküm, ben Hamza İnanç. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte uzun bir zaman ardından tekrardan Clash of Clans çekiyoruz arkadaşlar. Ee, uzun zamandır girmediğim için köyüm şu an tam anlamıyla ölü köy. Ee, bu köyü toparlamak amacıyla duvar basacağız birazcık. Çok duvar basacağımızı düşünmüyorum. Labo, laboratuvar, laboratuvarı basacağız. Ee, sonra ise savunmalardan ayarlayacağız arkadaşlar bir şeyler. altı tane inşaatçımız boş. Ee, şeyimiz de boş olacak birazdan. Neydi? Laboratuvar. Evet, laboratuvar da birazdan boşalacak. Şimdi arkadaşlar ordularımız hazır. Hızlıca başlıyoruz. Ve evet arkadaşlar, şimdi ganimet çok iyi olmasa da iyi olan bir köy buldum. Hemen şuradan goblini basıyorum. Ha, okçu kraliçeyi almamışım. O zaman barbar kralı şifalayacağız. Hop şöyle açtık önünü. Elektrolar artı balonlar şu şekilde. Hemen minyon prens bunlar bunlar. Çarpmaları nereye atsam diye düşünüyorum. Ee, şu kesişim noktası kesişim noktasına atabilirim. Dilim sürçtü. Şuraya bir iyileştirme. Balonlar hemen ölmesin. X yayını kırdılar. Çok güzel. Ee, Klan kalesinden bir şey çıkmadığına göre okçu kraliçeyi atabilirim. Ah be kral. Öldüm. Yani bu kadar basit. Kral. Ya kral nedense içeri girmiyor arkadaşlar. Bana garızı var herhalde. Ya tomruk atarı atmayı unutmuşum. Ciddi misin sen ya? Ben de diyorum bir şey eksik sanki. Hemen büyük koruyucunun özelliğini basıyorum. yüzde elliyi toparladık. Ganimetin büyük bir kısmını aldık. Tomruk atar birazdan aramıza giriş yapacak herhalde. Yıksın geriye kalan duvarları da bari golemlerin önü açılsın. O yüzden attım yani. Artık bir işe de yaramaz. Yani arkadaşlar bu savaş bitmiştir. Ve evet arkadaşlar, şimdi sizlerle birlikte bu köye dalacağız. bir buçuk milyon iksir olması yüzünden dalıyorum bu köye. Aşağıdan da alacağım. Bu sefer arkadaşlar aldım okçu kraliçeyi. Hemen arkadan bırakıyorum. Lütfen şifacılar okçu kraliçeyi şifalayın. Arkadaşlar şifacılar berbat. Şuradan ve bakalım ne oldu. Hop. Şuraya üç taneyi bırakıyorum. Bir tane buraya, bir tane buraya. Şuraya bırakıyorum tüm hero'ları. Bak barbar kral içeri git canım.
Ee, hemen şuraya yanlış oldu. Yıldırımları attım. Şifacı. Tamam, Tomruk Atar çok güzel vurdu bu arada şimdi. Hakkını yemeyelim. Tamam, belediyeyi aldık zaten. Ee, şimdi kraliyet şampiyonu öldü zaten, o ölmek için geliyor dünya. Şuraya attım atlama büyüsüne. Barbar kraldan özellik. Bu çoklu bizim barbara yapıştı ya. Ee, koruyucu nerede lan? Ha. Hemen okçu kraliçenin özelliğini basalım. Barbar kral sen ne yapıyorsun kardeş orada? Şimdi zehir atacak bir şey kalmamış. Ne atacağım ben zehri? Evet, zehir atacak bir şey kalmadı. Buldum. Çok zekiyim değil mi arkadaşlar? Evet, şimdi Barbar Kral yıktı oraları. Birazdan oraları balon ve şeyler halleder veya okçu kraliçe halleder şuranın içine. Elektroları güzel yerden bırakmışız. Yani bu köy üç yıldız. Ve evet arkadaşlar, iki saldırı sonucunda ganimetimiz bu kadar oldu. üç dakikası var ordunun çıkmasına. Laboratuvarda yirmi sekiz taşa bitirebiliyoruz ama bizim yirmi taşımız var. O yüzden yirmi taş, yirmi taşlık kadar ulaştığında laboratuvardan da tomruk atarı basacağız. Şimdi arkadaşlar neleri basayım diye düşünüyorum. Baktım baktım böyle. Dedim ya top basacağım ya da okçu kulesi. Topların zaten hepsi on sekiz seviye olmuş. Ama okçu kulelerinde hala on yedi seviyeler var. O yüzden arkadaşlar okçu basacağım. Zaten ağır savunmaların hepsi bitti. Ağır savunmalardan ama. Değil mi? Bakayım. Evet. Ağır savunmaların hepsi bitmiş. Ee, şimdi basacağız arkadaşlar. Şuradan şey düşünüyorum aslında. Duvar yükselteyim. Sonra iki tane okçu kulesi basayım. İki okçu kulesi basayım. Sonra da şuradan birkaç tane hero basmayı düşünüyorum. Barbar Kral'la Okçu Kraliçe çok göze batıyor. Evet, Barbar Kral'la Okçu Kraliçe'yi basabilirim belki ama yüz otuz beş bin, bir dakika. Ha, buradan sadece yirmi beş bin alabiliyorum. Tamam, o zaman şöyle yapalım. Barbar Kralı basayım. Bir tane ona gitsin. Barbar Kral'dan sonra Okçu Kulesi basayım. Hatta Okçu Kulesi'ni şimdiden basayım. En son Barbar Kralı basayım. Ee, başka ne bassam ki?
Şu an gözüme bir şey çarpmıyor. Ne basabilirim? Hmm. Tesla mı bassam? Bilemedim. Bilmiyorum ya. Ganimetimiz birikmesi lazım biraz açmak için. Şuradan bir tane duvar basayım da bari. Şu ordu eğitilsin arkadaşlar. O zaman savaşlara geçelim. Arkadaşlar böyle yüksek ganimetli bir köy çıktı. Ben bu köyün içinden geçeceğim. Şuraya bir elektro, şuraya bir elektro. Onlar o iksir depolarını alır. Hatta yardım için bir tane de goblin bırakayım. Çok yardım ettik ama olsun. Ee, diğerleri burada. Evet orada. Şimdi şu alttan da almayayım. Üstten de alacağım. Evet. Üstten hop şöyle. Hemen duvar yıkıcılar. Şuraya balon. At bunları. Şu iki yere de elektro. Hadi. Hadi be oğlum be. Tamam. Şuraya iyileştirme. Tam depolara vuruyorlar. Kaya saçar kırıldı. Şuraya zehir. Tamam. Ee, sorun yok. Köyü yedik bayağı. Barbar Kral. Kraliyet şampiyonu şu anlık sana ihtiyaç yok. Barbar Kral ölebilir. Barbar Kral ölürse kötü olur şimdi. Ee, nereye atayım? Buraya atayım. Evet. O atlama büyüsü ileride işe yarayacak. Bu köy üç yıldız mı? Bakayım bir. Bu köy kesinlikle üç yıldız arkadaşlar. Ve evet arkadaşlar bayağı ganimet çıktı oradan. Şimdi hemen ne basayım, ne basayım. Ne basayım, ne basayım. Ha. Ya okçu, okçu kulesi basmak istiyorum. yirmi yedi elmas. Bitirsem mi? Şimdi bitireyim. Şu iksir çıksın ben. Of, golem de basabilirim var ya. Ya golem ya da tomruk atar. Tomruk atar ya. Net. Şimdi başka ne basabilirim? Ee, bence bence bir hiçbir şey. Evet. Hiçbir şey şu an. Duvar basacağım. Geri artan bütün iksirlerle. Sonra artık okçu krel, okçu kulesi falan basarız. Hallederiz onları bir şekilde. Ee, yardımcı sen hazır mısın? Değilsin. Hmm, diyorsun. Diyorsun.
Şimdi şurada bir tane dokuz var. Onu sekize basacağım. Onu basayım. Hepsi bir eşit olsun arkadaşlar. Evet, bombalar şu an max. Yaylı tuzakların hepsi max zaten. Bir daha basılmayacak. Kasırga da max. İskelet tuzakları da max. Hava bombaları yedide maxlanıyor galiba. Oha, sekizde maxlanıyormuş ve burada bir tane sekiz var. Bunların hepsi üç. Bunların hepsini basmak lazım değil mi? Evet. Mega bombalar hepsi beş. Bunlar da max değil. Aa, altıymış. Oo, yedide maxlanıyor bir de bunlar. Allahu Ekber. Evet. Birazcık pıtladık gibi. Pıtladık ama bakın patladık değil, pıtladık. O zaman arkadaşlar yedi dakika sonra geliyorum. Ve evet arkadaşlar, şimdi e, sizlerle birlikte tekrardan geldik. E, burada ordum eğitildi. E, burada hemen saldırımızı yapacağız. Ganimet bonusumuzu da alırız inşallah. O zaman hemen köy bulup geliyorum. Arkadaşlar burada bir milyon ganimeti olan bir adam gördüm. E, güçlü bir hesap. O yüzden her şeyi ayrı yer, aynı yerden basmam lazım. Yoksa direkt yerler. Yani bu birlikler tek başına dayanamaz. Ee, şuradaki şeyleri yok et. İyileştirme. Klan kalesinden bir şey çıkmış mı? Hayır. Büyük koruyucu. Zehir. Hemen bas. Kraliyet şampiyonu öldü ama galiba. Evet. Onu, onu fark ettim. Tomruk atar çok güzel ilerliyor bu arada. Atıcılar da çok iyi. Helal lan size. Helal yiyenler. Belediye mi alınıyor? Belediye alınıyor mu şu an? Ben çok emin değilim. Aga kraliyet şampiyonuna şu an bastım. Belediye alsın. Al belediyeyi. Helal olsun be. İyi yani tam adamına bastım ha. Şeyi, büyüyü. İyi o zaman arkadaşlar ben burada ganimeti sömürdüm. O zaman çıkışımı veriyorum. Ve evet arkadaşlar başka yerlerden de geldi ganimet. Şu altın biletten falan geldi. Klan kalesinden geldi. Ve bu sayede bir tane daha okçu kulesi basabiliyorum. Hemen bastım. Ve bir tanecik de duvar basıyorum. Şimdi boşta olan üç inşaatçımdan bir tanesini çalıştıracağım. Ee, çünkü arkadaşlar artık ordu eğitilmesini beklersem bayağı uzun olur video. O yüzden arkadaşlar hemen şuradan alıyorum. Hatta sizden de mi alsam? Alayım, zaten oyundan çok oynamıyorum. Hemen arkadaşlar şuradan duvar basıyorum birazcık daha. Duvar gel bakayım. Tamam. yüz yirmi yedi bin diyorsun sen. Nasıl? Ee, basamıyoruz.
Nasıl yani, ben illa bir savaş daha mı yapacağım? Tabii ki de yapmayacağım. Beni buna zorlayamazsınız. Basıyorum Minyon Prens. Evet, Minyon Prens'e bastım. Başka ne basabilirim? Bir de arkadaşlar şu dev bomba basacağım. Evet. Dev bomba mı bassam? Hmm, bunlar da of. İyi var. Şunu bastım. Başka da basacak bir şey kalmadı. Ganimetim de kalmadı. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.